Günaydınlar Merve Hanım.
<laughs> Ağzımın içine soktum. Günaydın.
Bugün günlerden cumartesi.
Yes.
Biz hızlı bir şekilde hazırlandık ve tenise gidiyoruz. Tenis oynamaya.
Evet. Ben kahvaltımı alıyorum.
Tamam.
Sen uyumuyor musun bugün?
Ben bugün biraz aykırı günümdeyim. O yüzden pek uyumak istemiyorum.
Ama kahvaltın da pizzaymış bugün.
Yok ya, ben teşekkür ederim. O nazik ve tavrın için. İyi ki varsın.
Ama böyle olmaz ki.
Nasıl olur?
Ümit 9 kilo verdi diye götü kalktı bir anda.
Evet.
O 9 kiloyu bir ayda alırsın ama sen.
Yemin iç.
Evet.
Kur'an.
Öyle. Haberin olsun.
Ne içtin? Ya iç artık, çocuk musun ya?
<laughs> Prebiyotik. Ya tiroid ilacımı bitmiş. Eczaneye uğrayalım.
Ben o gün gittiğimde sana dedim ki eczaneden bir şey istiyor musun?
Ya bilemedim işte ya. Herkese selam. Şimdi saçımı toplayacağım. Şapka takacağım çünkü saçlarım çok kötü.
Ben de vegan bilmem mamasını verdim.
Çok iyi.
Geç kalmayalım. Arabayı şarj etmemiz lazım. Arabanın şarjı %4. Merve kendi telefonu gibi kullanıyor arabayı da.
Bir de biz
Hep şarjı en düşükte.
bir şey söyleyeceğim. Biz bu eve şarj istasyonu yaptırmadık taşınacağız diye. Bir daha onu da taşımakla uğraşmayalım falan diye. Ama biraz yorucuymuş.
Ya çok da yorucu değil. Çok kullanmıyoruz o arabayı zaten.
Yani en çok ya ben onu kullanıyorum Ümit.
Sen bir tek onu kullanıyorsun.
Ama ben de çok dışarı çıkmıyorum zaten.
Evet.
Hazırım.
Hazırım. Ben de hazırım. Hani bir mektup yazdım giderken.
<laughs> Yes.
Hani bir mektup yazdım giderken.
Öyle bir şey değil o şarkı bak.
Ya bu kameranın şu bizi takip etme olayını bir çözemedi bu kamera. Kafamızı takip edemiyor.
O da karışıyor. Beni mi takip edecek, seni mi?
Ya ama ikimizi de takip edebilir yani. Aa, vegan bilime giderken salatalık verecektim. Bak bak. Bak ağlamaya bak.
Çok siniri bozuk.
Ama şimdi onu bir dal salatalıkla gönlünü alıyorum hemen. Çok mutlu oluyor. Aşırı gülüyor. Bak burada ne var? Hadi gel. Koş.
Bak şimdi burayı açayım.
Bak. Salak bebe ya.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Anne senin lokumu. Vegas dramatize etme olayları. Daha bir dakika önce yemek yemek için dışarı çıktın.
Evet.
Evdeydin. Evde uyuyordun. Benim bahçeme kim Aykos çöplerini atıyor?
Nasıl?
3 tane Aykos çöpü var.
Bir şey taşırken düşmüştür. Kimse atmaz.
Kim açacak? Bir tek IQOS içen benim, bana mı laf sokuyorsun?
Yani işte anlayan anlar. Ben lafımı ortaya korum, beğenen alır gider, beğenmeyen bırakır kaçar.
Ya sen ne anlatıyorsun tek başına orada ya? Binemin mi oradan?
Bilemiyorum.
O zaman onu tut sen. Ay ellerin de bayağı bir dolu. Çöptür kız bu. Çöp. Bizim mi bu? Değil. Olsun.
Bizim burada bir köpek sahiplenmiş birisi. Tam olarak bilmiyorum. Köpeği de bahçeye atmışlar. Yani köpek evde değil. Ve muhtemelen bebek ve bütün gece ve bütün gün uğuluyor. Özellikle gece. Yani bir komşumuzdan biri ama kim bilmiyorum. Ama köpek çok mutsuz arkadaşlar ve çok sinirim bozuluyor. Aklıma geldi şimdi. Kedi uğulamasını duyunca o geldi aklıma. Günlerdir. Yani Vegas'ta o uğuladıkça sinirleniyor, arada havlıyor. Böyle bir durum anlayacağınız. Bir yandan hıçkırıyorum, bir yandan sümküresim var. Yani var ya şu anda üst solunum yollarından.
Bir de hayatın yalan şarjı %3.
Kimin?
Bunun
<laughs>
%4 dedim.
Ya şimdi çalıştırınca işte şey olmuş. Ben kahvaltımı ederim. Benim bugün kahvaltımı göstereyim mi size? Bu hafta şok bir hafta. Sabah yumurta yok. Öğlen var. Sabah böyle 2 kutucuk peynir, 5 ceviz, 2 tane de yaban mersini. Şimdi bunu yiyorum. Öğlen de kuru domatesli yulaflı omlet var ve yeşillik yanına. Akşam da somon var. Bir de bir tane ikindi ara öğünüm var. Onda da yine böyle 8 tane yaban mersini. Kilo veremediğim için geçen hafta ekmeğin E'sini vermemiş Betül. Şoktadayım. Çok yani inanamıyorum.
Haftada 2 gün 75'er dakika hiç durmadan yürüyeceğiz.
Evet. Haftada aynen. Yani o 75 dakikada da hiç durmuyorsunuz. Tempolu yürüyorsunuz. Ya zaten her gün yürüyoruz ama Vegas'la falan istemiyor yani. Çünkü Vegas'la oyalanıyoruz, biraz yavaş yürüyoruz. Böyle gerçekten hızlı 75 dakika yürü diyor.
Biraz mı? 5 dakikada yürüyeceğimiz yeri 20 dakikada yürüyoruz.
Evet, Vegas her noktada duruyor ve kokluyor. Ve uzun uzun kokluyor bu arada. Bayağı durup dikilip sohbet ediyoruz Ümit'le.
<laughs>
Dönüyor sağını. Buradan işemeyeceğim diyor, solunu dönüyor. Vazgeçiyor, sağını tekrar dönüyor.
Sonra bacağını kaldırıyor.
Evet, bacağını kaldırıyor, indiriyor.
İşemiyor. <laughs>
Evet, yapamıyor yani böyle. Sonra başka bir yeri tekrar kokluyor falan. Ya ben şeyi çok iyi anlıyorum artık. İnsanlar çocuklarını falan anlatıyorlar ya böyle uzun uzun.
Biz Vegas'ı bu kadar anlatıyorsak çocuğumuz yani
Ama Vegas da bizim bir çocuğumuz sayılır.
aşkım zaten öyle ama şimdi mesela Vegas konuşmuyor falan ya, kısıtlı bir hareket şeyi var.
Konuşuyor.
Konuşuyor, evet doğru, bizim çocuğumuz konuşuyor. Ama hani bir de bebeğin oldu mu daha çok hareket ve şey var yani imkanı. Niye böyle duygusal bir açıdan yaklaştım bu olaya? Onu da örnek veremedim.
Bu arada huyları sana benzemeye başladı.
Kesinlikle Vegas bana benziyor arkadaşlar. Sen neyine güveniyorsun böyle hızlı gidiyorsun %1 şarjınla?
Evet, orası değişti bayağı.
Sen bana hiç söylemedin.
Ben de ilk defa gördüm. İşte ikinci kere gördüm. Ne kokuyor?
Ay, çok tatlı olmuş.
He. Evet. İyiyim, geldim ben. Yürüyorum şeye doğru.
Öyle mi?
Tenis kortuna doğru.
Harika. Tamam. Tamam. Tamam.
Tamam.
Görüşürüz.
Tamamdır, sağ olun.
Korktayım.
Aa, çekiyor musun bizi? Ya çok kötü bir şey oldu arkadaşlar.
Evet.
Şarj istasyonları bozulmuş ve biz arabayı şarj edemedik. Bir saat boyunca uğraştık. Sonra başka bir yere gittik. Sonra orada şarj ettik falan. Neyse 10 dakika geç kaldık.
Ya evet, bir aksiliktir bugün gidiyor ve bugün Merve'nin çok işi varmış aslında, bana söylemedi.
Benim aslında 4 tane işbirliği çekmem lazım.
Ben de tenisi nasıl geçeceğiz buradan?
Buradan geçmiyoruz ki, şuradan geçeceğiz. Gel.
Nasıl ya? He evet.
Orada. Ha.
Hoş bulduk.
Ama şimdi giriyorum.
Nasılsınız hocam?
Kapatıyorum.
İyidir. Siz nasılsınız?
Tamam. Hadi bay bay.
Ya
Tamam hadi bay bay.
şarj istasyonu bozuk.
Merhaba. <laughs> İyiyim, siz nasılsınız?
Şey dediler bir de. Böcek miydi? Eyvah.
<laughs>
Bu arabada benle gelmiş.
Sıkıntılı böcekler. Ne yaptınız abi evi?
Ya ev oluyor.
Yapılıyor hala.
İşte altyapısı yapılıyor. Ama biz işte hasta falan olduk bayağı bir. Önce Ümit oldu, sonra ben oldum falan.
Evet. Biz bayağı yani Merve 10 gün falan böyle bir yattı. Ben de bir 3-4 güne iyileştim hemen.
Havalar da böyle tam yaz ya dedik.
Evet. Ne oldu da
Tenise <laughs> gidelim.
Evet.
Geçen 2 hafta önce dedik kış geldi.
Evet, bir anda sonra yaza döndü.
İşte böyle önde kalsın. Hazırlık. Bak lütfen. Evet. Hazırlık kısmı.
Ya.
Devam. Çok güzel oldu Ümit. Çözdün. Bilek yok. Bileksiz. Alttan. Alttan. Haydi Merve.
Ay pardon hocam.
Tamam. Görüyorum. Uzak dur ondan. Uzak dur. Uzak dur. Evet, onu da öğrendim. Bravo. Çok iyi.
Ne diyecek?
<laughs> Ya gülme.
Pas. Adımlar.
<laughs>
Adımlar. Gidiyor. Hemen. Hemen topu al. Ya gülme.
Ya gülüyor ama.
Ya bak ya. Hadi.
<laughs>
Topu göğsümüzle gitmiyoruz.
Aa, hocam bir dakika.
<laughs> Şaşbeş ya.
<laughs> Braket bana göre değil bence.
Merhabalar. Hocamı tanıştırayım.
Merhaba.
Bu niye böyle inmedi Merve?
Merhaba.
Heh. Hangimiz daha iyi hocam?
Bazen.
Harika bir ekip.
<laughs>
<laughs> Hangisi iyi? Daha yeni başladı öğrencilerimiz ama ikisi de çok büyük neler gösterecek performanslar, onları göreceğiz.
Göreceğiz zamanla. <laughs>
Yani ben Ümit'le oynasam yeter. Oynayabilsem.
Yok yok, bizim burada turnuvalarımız var.
Evet, onlara da
<laughs>
Bence siz burada bir eşler mix grubunda yukarıyı zorlarsınız.
katılırız. Değil mi? Bir takım olabiliriz.
<laughs> Olur olur.
İnşallah mı? <laughs>
<laughs>
<laughs> Yeni komşularımızla tanıştık.
Evet ya, çok tatlılardı.
Çok tatlılar. Server,
Aylin, Seda ve <laughs> ya Seda ablanın eşini unuttum.
Aylin. <laughs> Olsun.
Adını.
Çok tatlılardı ama. Bize hemen davet falan ettiler böyle.
Evet çünkü evet ya, Americano oynuyorlarmış ve yani biz Americano'da yenebilen yok arkadaşlar.
Harikaydı. Ve biz bayılırız Amerikano'ya. <laughs> Göreceğiz.
Bakacağız şimdi komşularımız.
<laughs>
Yenebilecekler mi?
Şimdi ablanlara gidelim mi?
Bence kaçalım hemen.
Öyle mi diyorsun?
Hı hı.
Tamam. Okey o zaman. Biz o zaman şimdi kapatalım. Eve gidince görüşürüz.
Evet, evde görüşürüz.
Geldik. Güzellik burada. Karım yine kargo açıyor. Dil mi çıkardın bana sen?
Evet. Ay, opa, opa.
Neymiş bu?
Böyle 3-4 tane kombin yapmam lazım. Yarın bir çekimim var. Olaplex çantam var benim. Makyaj çantam. Böyle içerisinde de Olaplex ürünlerim var. Bu böyle benim yatak odasında, makyaj alanımda böyle duruyor. Ve haftada 2 gün kesinlikle bu adımı yapıyorum. Önce Olaplex'in şöyle 0 numarasıyla saçlarımı şöyle bir ıslatıyorum. Sonra Olaplex'in 3 numarası var yine No 3. Şöyle alıyorum. Biraz daha alacağım ya, saçlarım çok kurumuş. İyice sürerim. Bunların hepsi buraya sığıyor. Sonra iyice şöyle elimde yayıp şimdi mikrofona değiyor. Yani boylarına gelecek şekilde Bunu böyle yediriyorum. Şimdi böyle saçımda bunu 5 dakika kadar bekletiyorum. Ondan sonra da duşa girip saçlarımı Olaplex'in No 4'üyle yıkıyorum. Sonra 5'i uyguluyorum saç kremi. Yani bazen tabii ki başka şampuanlar da kullanıyorum. Her zaman Olaplex'in şampuanını kullanmıyorum. Saçımın durumuna göre mesela çok fazla egzamalandıysa falan değiştiriyorum. Ya da mesela atıyorum bir ürün geldi, onu denemek istiyorsam değiştiriyorum. Mesela şimdi Kore'den birkaç bir şey aldım. Onları denemek için onları kullanıyorum. No 4 birazcık bende saç derim kuruysa onu bir tık tetikliyor. O yüzden de bazen başka kepek karşıtı bir şampuana falan geçiyorum. Böyle rutinlerim var ama genel olarak Olaplex'in bu 0 ve 3 numarası, yani aslında tam olarak 3 numarası şu yaptığımız bakım benim saçıma çok çok iyi geldi. Deneyin bakın bunu yani duş öncesi şu adım saça çok iyi geliyor. Yani yıkıyorsun zaten falan demeyin. Gerçekten iyi geliyor. Kore'den şunları getirdim. Saç spasına gitmiştik ya Kore'de Eda'yla, hatırlarsınız. O saç spasında da bunlar satılıyordu ve benim saç tipime göre bunları önermişti oradaki uzman. İşte bunları aldım, taşıdım, bir de 1 kilo bunlar yani. Böyle su formda bir şampuan. Garip ama köpürüyor da. İşte bunları deniyorum bu ara mesela. Ama şimdi tabii Olaplex bakımını yaptığım için böyle tam performans alabilmek adına şimdi Olaplex'in şampuanıyla yıkayacağım falan. Ama atıyorum bir sonraki yıkamamda bununla yıkayabilirim. Nokta atışı bir ürün istiyorsanız tabii ki Olaplex'in bu serisi böyle saçı çok hızlı toparlayan bir seri. Duştan çıktıktan sonra da şu 9 numarasını uygulayacağım mesela. İşte bu da ısı koruyucu falan. Normalde 6'yı kullanıyor herkes. Böyle saç şekillendirmeden önce falan ama ben 6'da bir verim alamadım. Bilmiyorum yani. Çok 6'yı bugün yine bir deneriz birlikte. Bir bakalım, bilmiyorum yani. Mesela şey de çok güzel. No 5. Bu da yeni çıkmıştı. Böyle sadece saç köklerine uyguluyorsunuz ve saç köküne aslında iyi geliyor, onarıyor, yumuşatıyor, besliyor. Yani o da çok güzel bir ürün. Ama o adımı ben biraz atlıyorum. Önemsemiyorum. Çünkü o biraz daha böyle pıtır pıtır küçük küçük uygula, sonra masaj yaparak yağı falan. <sighs> Daral geliyor bana. Bununla yıkayıp sonra da bu saç kremini uyguluyorum, bu ikiliyi. Ondan sonra hemen geliyorum. Geldim.
Bir de duşta neler kullanıyorum onu göstereceğim size. Kiehl's'ın böyle içerisinde salisilik asit olan böyle bir de içerisinde sika var. Yıkama jeli diyeyim ama maske gibi böyle, zaten rengi de siyah. Bunu böyle yıkama jeli gibi cildime uyguluyorum. İçerisinde böyle salisilik asit olduğu için gözenekleri çok iyi temizliyor. Giyinip hemen geliyorum. Olaplex'in 9 numarasını kullanacağım.
Gidiyorum ben.
Gidiyorum bütün iki pampa pampa.
<laughs> İki kanka.
Şunu da bizim asıl banyomuza götürebilir misin?
Aa, ben senin saçlarını kurutayım mı?
Evet.
Çok çirkinsin.
Ya hayatımda en sevdiğim şey nedir biliyor musunuz? Ümit'in saçlarımı kurutması. Saçlarım yumuşacık oldu. Yumuşacık. Saçlarımı da tara tar. Bizim asıl gerçek sevimsiz yüzümüzü görüyorsunuz şu an.
Of, ama pamuk gibi.
Evet, çünkü bakım yaptım.
Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim.
Var bende deli gibi sevdim. Ben ona dert.
Sen ona mutluluk verdin.
Hayır. Yıllardır soruyorum.
Bir şey söyleyeceğim sana.
<laughs>
Sesimiz öyle bir dışarı gidiyor ki.
Yemin et.
Önünden geçen falan diyordur ki bu ev ne kadar salak bir ev.
Hadi be. Of, ben Kısmetse Olur falan izliyorum burada son ses.
Tamam mı?
Evet ya.
Saçlarım bir aralar ne kadar böyle kısa ve azdı.
Kısa ve azdı.
Şimdi bununla mı kurutacağım?
Evet. Soğuk moduyla da soğutuyorum. Bu adımı atlamayın. Eğer bir Dyson'ınız falan böyle soğutucu bir kurutma makineniz varsa saçınızı kuruttuktan sonra mutlaka böyle bir soğukla onu böyle bir şoklayın. Kızlar, saçlarımı yaptım. Şimdi tarayarak açacağım onları. <laughs> Onları. <laughs> Ama ya burası bir makyaj alanım. Bakım yeri de aynı zamanda. Bir de kendime yeni makyaj çantası aldım. Bunu yerleştireceğim böyle aynalı hem de. Bütün makyaj ürünlerimi o yüzden buraya böyle çıkardım. Storylerim var ya çekmem gereken işbirlikleri. Onları halledeceğim. Şimdi ne sürelim ne sürelim kızlar.
Şu kuşun fondötenimi süreyim, Kore'den aldığım. Saçlarımın önlerini birazcık fazla mı kıvırtmışım ben acaba? Aslında ben bu saçı yapıp yatıyorum. Ertesi güne böyle daha açılmış bir şekilde oluyor. Böyle daha bir açılıyor. Dalgaları daha güzel oluyor da şimdi tabii uyumayacağım yani. Bayağı işbirliği çekeceğim. Bu saçın açılması lazım. Bir de genelde böyle eğer story yani işbirliği çekimi için bir makyaj yapıyorsam böyle yeni gelen denemediğim ürünleri deneyerek yapıyorum o makyajı. Şimdi onları yapacağız. Onları deneyeceğim. Tabii bu kuşun hariç hep kullanıyorum severek. Yani yeter. Hem şöyle bir göz altımdan geçtim. Çünkü bunu göz altına da sürebiliyorsunuz ama tabii böyle çok uzun süreler süremiyorsunuz. Süreler dediğim şöyle. İşte sabah makyajınızı bununla yapıp bütün gün göz altınızda pürüzsüz bir şekilde kalmıyor bu. Birazcık bozuluyor. Çeneme sürdüm mü ben? Çenem biraz kırmızı gibi geldi bana. Neyse. Creamco'nun yeni böyle allıkları, yeni şöyle allıkları geldi bu arada. Şimdi bunun 3 tane bronzer rengi var. Hangisini uygulasak? Bu çok koyu. Bu ikisinden de hangisi daha böyle gri alt tonlu acaba? Şu daha sıcak ama daha açık. Deneyelim durun. Koyu mu bu ya? Korkuyorum. Çok koyu. Ha yo, dağıtınca da çok koyu değil bu arada. Bir de diğerini bir deneyeyim. Nasıl sürmem gerektiğini. Ya aslında bunları elime sürüp elimden alıp sürmem lazım da. Şimdi en kötü ihtimalle bir... Ay çok güzel dağılıyor. Bayıldım. Güzel dağılıyor kızlar. Yani aslında en iyi yöntemi nedir biliyor musunuz? Şöyle elinize sürüp sonra şöyle elinizden alıp uygulamaktır. En güzel böyledir uygulama şekli. Gözümün üstüne de uygulayayım. Genelde böyle ıslak mendil kullanmak istemediğimiz için bunu böyle yapmıyoruz. Biraz da buruna. Şöyle zaten elinizde de çok bir şey kalmıyor aslında da. Şimdi de allıkları var. Mesela şu çok soğuk bir pembe. Bunu bir denemek istedim. Aa, çok garip yapıları ya. Resmen böyle bir krem şanti sürdüm sanki. Allah Allah. Ay çok tatlı. Çok tatlı. Bayıldım. Bayıldım. Bunu çok sevdim işte. Böyle katı gibi. Sonradan değil ama. Şimdi birazcık çok yanaklarımın ortalarına sürdüm. Şuraları birazcık iyi düzelteyim. Çok da böyle şeker kız gibi oldum. O kadar da sevmem allık falan. Hatta ben önce bronzer ve allığı sürüp sonra gözaltı kapatıcımı sürerim genelde. Burnumu yeterince iyi kontürleyemedim gibi geliyor. O yüzden bir bronzerımla geçeceğim. Şimdi tabii bunları bir de kaldırmam lazım şöyle.
Make Up Forever'ın aşırı sevdiğim bir dudak kalemi. 506 numarası. Aa, Missha'nın farını almıştım. Şöyle pembe. Bunu deneyeyim. Güzel. Ama yine çok simli. Simli şeyleri sevemiyorum. Başka şöyle bir kaşımı tarayayım. MAC'in Teddy göz kalemini sürdüm. Siyah maskara uygulayacağım. Yine MAC'in maskarası. Nars'ın Dolce Vita'sı. Bunu da dudaklarına uygulamayı çok seviyorum. Minnoş, miniyim benim. Bebe pembe siyah. Delireceğim bunun rengine. Yani tamamız bence. İşbirliği çekmek için hazırız. <laughs> Bu kadar yeter olduğunu düşünüyorum. Bu arada şu sürdüğüm Krimko'nun allığı öyle bir durdu ki cildimde aydınlatıcı sürmeme gerek kalmadı. Baby pinkmiş zaten rengi de. Çok güzel durdu yani. Yani şu an hiçbir highlighter yok yüzümde. Ama mükemmel durdu. Bir aydınlattı cildimi. Şimdi gideyim aşağıdan işbirliği ürünlerimi alayım. İşbirliğimi çekeyim. Bir tanesi böyle çanta ve içerisinde böyle 4 parça vücut bakım ürünü var. İşte vücut losyonu, ondan sonra şöyle bir duş jeli var. Sonrasında şöyle bir peeling ürünü var. Ve şöyle bir body mist'i var ve zencefilli kurabiye kokulu bunlar. Yani sadece yılbaşına özel ve böyle sınırlı sayıda çıkartılan setler bunlar. Yılbaşı özel. Biliyorsunuz böyle Sephora'nın yılbaşına özel setleri oluyor ve sonra tükendiğinde de bir daha bulamıyorsunuz bu ürünleri. Aynı zamanda da bu setler böyle çok güzel bir hediye fırsatı da oluyor. Onun duyurusunu yaptığım bir story'ydi. Yani bunları böyle hediye olarak çok fazla alan kişi oluyor. Bir de şöyle bir far paleti mesela. Bu da sınırlı sayıda ve Sephora Collection'ın böyle yılbaşı dönemlerinde bu tarz ürünlerini değerlendirin. Çünkü hem çok uygun fiyatı oluyor. Tam böyle fiyat performans ürünleri oluyor. Hem de böyle hediye olarak falan atıyorum bir kız arkadaşınıza falan bir hediye alacaksanız çok mantıklı oluyor. Mesela atıyorum Sela'ya ben bir hediye alacak olsam kesinlikle işte mesela şöyle bir far paleti alırım yani. İçerisinde 29 tane renk var ve hepsi de hayat boyu kullanabileceği <laughs> renkler. Mükemmeller yani. Kahve tonları falan ışıltılı. Bir de böyle aynası falan var yani. Çok güzel. Bir kız şunu alıp da hani mutlu olmama ihtimali %0. Bir kızın hani. O yüzden bu tarz şeyleri çok seviyorum. Eğer hani story'mi falan görmediyseniz, Instagram'ınızda yoksa buradan da duyurmuş olayım. Şu an Sephora Collection'da müthiş bir indirim var. Değerlendirin. İndirimi de söyleyeyim hatta. Yani <laughs> bu YouTube'da bir duyuru yapmam gerekmiyor. Böyle bir işbirliği değil. Sadece Instagram'a özeldi. Ama buradan da söyleyeyim. İkinci ürüne, iki ürün alışverişlerinizde ikinci ürüne %50 indirim var. Bunun duyurusuydu. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Omletimi yiyip bir şeyler izleyeceğim.
Çok güzel ya.
Getireceğim abi.
Bayıldım.
Aynen, ben çok seviyorum Lego.
Ya
Dedim böyle eve hem dekorasyon.
Bizim şey var şimdi.
harika ya.
Yeni tarafta Legoları koyacağımız bir yer ayarladık.
Evet.
Ha, tam o evde yapın zaten. Bunların taşıması zor.
Çok güzel.
<laughs>
Ama bunu
Bu da Ertuğrul Bey'in kitabı.
tabii çok güzel.
Evet. Yeni çıkan kitabım. <laughs>
Gösterelim mi ki?
Gösterebilirsin. <laughs>
Ay çok güzel. Bu inanılmaz bir dekor olacak burada. <laughs> Aa, İlkinin bunun karşılaması.
Evet, direkt böyle ülke ülke ayırdım. O ülkelerde çektiğim fotoğraflar.
Ya Ertuğrul, bunları Instagram'dan takip ediyorduk.
Ya inanılmaz.
Şimdi resmen kitap senin gözünden.
Evet.
Mükemmel.
Ya çok teşekkür ederiz gerçekten ya. Ayağına sağlık.
En güzel hediyesi. İşte son kapanışı da bunun yani.
Evet. Bunu da oraya attım.
Bu ne?
Evet, çok güzel.
Bu da böyle bir mağara gibi bir yerden içerisi görünüyor.
He.
Roma'da çekmiştim.
Evet.
Kapı çok, dışı çok güzel.
<laughs>
Ya tam Ertuğrul'luk işte yani.
Ellerine sağlık vallahi çok güzel olmuş.
Tertemiz.
Valla ilk siz gördünüz yani.
Çektiği videolar.
Beğendiyseniz böyle
Aa, çok güzel.
Hadi be, çok iyi.
eksik bir yorumunuz var mı?
<laughs> Yok, çok güzel.
<laughs> Şöyle olsaydı falan.
Hayır, çok güzel.
Değil mi?
Merve
Ve bunu ilk gören kız.
Tasarım bile yapmadım yani.
ilk gören kız.
Evet, ilk ben bile evde açıp bakmadım
<laughs>
Aşkım
düşün. Hepsi jelatinli kolide duruyor. Daha böyle minimal.
Çok iyi ya.
Şunu kaldır.
<laughs>
Daha çok uyumadım ama çok güzel
Güzel
Evet, güzel
oldu.
duruyor valla.
oldu.
<laughs> Çok güzel duruyor.
Aslında bu böyle açık da durabilir hani
Ya bunun aslında standı
Nasıl istiyorsan.
Hani şöyle
var. Zara'da falan.
Aynen, o da olabilir.
Ben onun stoğunu bir türlü bulamadım.
standını bulsan.
Böyle açık bir şekilde koymalık.
Evet, onları da koyuyorlar.
Evet.
O mantıklıymış bak o.
Çok güzel olur.
Vegas vermiyor vermiyor.
Oyuncağı da vermiyor. Niye? O oynamak için istemiyor mu onu?
<laughs> Yok, onu öyle alıyor taşıyor.
Gerçekten. Ben de bana atayım diye getiriyor sandım.
Evet. <laughs> Yok, vermez, hayatta vermez.
Atayım diye vermiyor, bırakmıyor. <laughs> İşkenceciler.
Koparır onu yine, bak böyle kulaklığını falan kopardı.
Evet. Ha öyle. <laughs> Yani ben de yani böyle atıyorsun getiriyorlar öyle zannettim.
Yok, getir gel. Getir.
Sana da mı vermiyor?
Yok, ver bak. Ver. Ver.
Vermiyor. Seni de dinlemiyor.
Ver. Vermiyor. Sinir, sadece bunu taşıyor böyle.
Ama getiriyor böyle.
Evet.
Al der gibi. Niye taşıyorsun sen o zaman?
<laughs> Komik çocuk ya.
İlginç bir arkadaş.
Evet. Hareketleri tuhaf. Bir de tavşanı var, yıkanıyor şimdi o yukarıda. Ona bayılıyor.
Ha, tavşan.
Onsuz uyumuyor, onsuz yukarı çıkmıyor. Enteresan. Isıtıyor musunuz?
Almışsın. Ümit, sen mi but ayarını aldın bunu?
Ya niye evde olan her şeyi benden biliyorsun? <laughs> Ben onu kullanmayı bile bilmiyorum yani. Böyle gelin isterseniz. Kahve yapalım. Evet, kış bahçemiz de böyle.
Ay bu da çok tatlı olmuş.
Burası niye daha aydınlık gibi?
Ya burası çok aydınlık ama buranın rengi mavi çıkıyor.
Nerede?
Kamerada.
Story'de ve kamerada.
Canım siz ayarlayamadınız için herhalde.
<laughs>
<laughs> Beceremediğin
Ayarlamak
Ya burası böyle bir mavi çıkıyor yani.
için.
Çok rahatsız edici bir şekilde.
İşte onu ayarlasan o sarımtırak
Ama bak mutfağa bak mesela, kapkaranlık.
iPhone'un kamerasında da.
Mutfak karanlık evet, çünkü ışık almıyor.
Hiç hiç güneş almıyor.
Var ya.
Mermer.
Ay hatırlıyorum.
Meriç abi diyorlar bazen de.
Evet.
Arkadaşlar çorabım siyah, ayakkabım beyaz falan, kusura bakmayın yani.
Evet.
Sizi bekletmeyeyim diye.
Ya şu güzelliğe bir bakın.
Senin kısık sesinle beni.
Evet.
Merve Hanım bakayım bir güzelliğinize. Ya inanılmaz uyumlusunuz doğayla.
İlginç kameralar getirdim. Ben Loren Lomografi İşbirliği kamerası.
Çok iyiymiş.
İşte bunları da bir tek Ertuğrul'da bulabilirsiniz.
Polaroid kamera da bu hevesli <laughs> bu var mesela.
Gerçek.
Bu orta format 1950 model ama dijital çeken bir kamera.
Ne diyorsun ya?
Hasselblad markası. Bunun özelliği şöyle. Buradan aç.
Biraz da tanıtım.
Aynen. Şimdi buradan açtığın zaman burası vizör bunun.
Ana.
Çekeceğin yeri görüyorsun ve baya böyle kuruyorsun, kurmalı. Kurup çekiyorsun.
<laughs> Çok iyiymiş.
Şu an buna çekmeyeceğim tabii de deneyeceğim bununla da bir şeyler.
Çok güzel.
Ya inanılmaz bir... Kaç model dedim bu?
Bir şey söyleyeyim mi?
1950 model.
Buraya taşındığımda hiç aklımın ucundan geçmezdi.
Aa.
Bir gün burada Ertuğrul'un bana fotoğraf çekeceği.
Bak çok güzel görünüyor buradan.
Çok iyi ya. Tekrar aşık oldum.
<laughs> Aşk tazeledi.
Aşk tazelendi resmen.
Şimdi ikinci kombinimize geçtik.
Buralara geçen
Şimdi Merve'yi 3 kelimeyle anlat.
Merve üç kelimeyle anlatmam gerekirse sinsi.
Evet, 3. 3 kelime. Zıt. <laughs> Evet.
Sinsi, dinlemez, dinlediğini de anlamaz.
Çok ayıp gerçekten.
Gerçekler.
Ben bunları hiç duymadım. Şimdi sen bize Ümit'i 3 kelimeyle anlat.
İnatçı, sinsi.
sinsi.
<laughs>
İkisi de sinsi dedi, duydunuz.
Yani işte ben 3 deyince 1, 2, 3 beraber yürüyeceğiz.
Üçüncüyü ne zaman alacağız?
1, 2, 3.
Çok güzel sever.
Gel.
Ya.
Aa, utan, utan, utan.
Bir tane daha.
Evet.
Ya çok güzel işte böyle eski şeyler ya.
Evet ya, çok komiksin ya. Sadece gidip onun burnunu çekiyorsun. Evet.
Hazırız.
<laughs> Çok mutsuz sizle olduğu için şu an.
Mama.
Aa!
Mama.
Aa! Sence çıkmak istese hiç kıpırdamaz mı?
Baygınlık geçirdi gibi.
Yoruldu.
Vegas? Kalkmayacak mı?
Oyuncağı nerede? Mama. Vegas. Mama nerede? Tavşan nerede anne?
Ay, yanlış bir şeyler.
Dur tavşanı alayım ben şuradan.
Aa!